Şöyle bir soru soracağım ama önce bir demin ismini hatırlayamadığım kitabı sevgili Yener Küçükbenli göndermiş. Peter Burke, Tarihin Görgü Tanıkları kitabının yazarı. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Şimdi söylediğinizle her ikinize de ortak soru olarak kabul edin. Bir bütünlük içerisinde mesela resim bize ne söyler? Yani resim bir topluma ne söyler, ressama ne söyler, onu sonradan görene ne söyler? 100 yıl sonra belki onu satın alıp evine koyana ya da bir müzeye bırakana ne söyler? Resim ne söyler topluma? Buradan gidelim.
O kadar çok şey söyler ki, demin söylediğim gibi yani sanat eseri aslında şehrin sahnesi olan bir yeri size taşıyor ve o günkü haliyle ressamın, yazarın ya da heykeltıraşın kendi aklı ve kendi yaratıcılığıyla şekil bulmuş hali bu. Dolayısıyla o kadar çok şey anlatır ki sizin hayal dünyanızla bir araya geldiğinde. Bu tabii romantik bakış. Ama bir de bizim izlerimiz var. Bazı izleri işte takip ediyoruz. Diyoruz ya, bir resme bakıyoruz. Acaba burada hangi şehri resmetmiş ressam? Burası neresi? İşte belki birazdan görseller de ekrana gelecektir. İznik'te, o kadar İznik'e uzak bir köyde, Şemaki evinde Kız Kulesi'ni görüyoruz. Ben Kız Kulesi'nin hiç görmediğim bir halini gördüm. Belli ki evet bazı işte bir boğaz var, işte bir kara parçası var, evler var ama ressam başka bir şeyleri de hayal etmiş. İşte kayık, kürek çeken kadırgada insansız kadırgalar var. Yani dediğim gibi burada çok faktör var. İşte ressamın ne kattığı, bizim ne gördüğümüz, ne beklediğimiz. Ama 18. yüzyıl, 19. yüzyıl tablolarına baktığımda demin Habibe'nin de söylediği gibi benim de nutkum tutuluyor. Ben de o döneme ışınlanıyorum adeta. Seviyorum çünkü o dokuyu buluyorum. Biz o dokuyu şimdi çok fazla bulamıyoruz. Bulamadığınız şey çok kıymetli oluyor. Bulduğunuzda biz de resmetmek istiyoruz. Tabii biz ressam değiliz ama demek ki biz de fotoğraflıyoruz.
Biz de fotoğraflıyoruz.
Aslında tam da öyle. Demin söylediğim gibi çerçevelenen, o fotoğraflanan, inşa edilen her şey bizim bir sahnemiz ve aslında geleceğe ya da etrafımızdaki insanlara verdiğimiz mesaj, söylemek istediğimiz şeyler diyebilirim ben.
Çok teşekkür ederim. İlave varsa alabilirim ama ikinci soru olarak ona ilaveten şunu söyleyeyim. Yani resim bize ne söyler? Bir, ikincisi Osmanlı'nın, yani bir İslam toplumu olarak, hani İslam'da resim yasağı meselesi çok tartışılır, oraya girecek değilim ama sonuç itibariyle Çok eski dönemlerden beri bir resimle maceramız var. Yani sizin hesabınız olan tasvir, <laughs> hesabınıza ilham kaynağı olan daha önceki programda da konuştuğumuz
İyi ki var.
Teşekkür ederim hocam.
tasvir var. Yani resim bize ne söyler bir? İkincisi Osmanlı'nın resimle macerasını nereye kadar götürebiliriz?
Hocam resim bize aslında bir evin duvarından bahsetti Olcay Hanım. Özlemleri söyler. Özlediği coğrafyayı evine aktarır. Düşünsenize İznik'in bir köyünde, yani demek ki o bölgeyi özledi, İstanbul'u, Kız Kulesi'ni özledi, Sultanahmet Camii'ni özledi, evine resmetti. Hocam bir de şu kapsamda resim bize şunu söyler. Mesela en son sizin de bildiğiniz birkaç türbe var. Bize tarihi söyler. Raspalardan tarihlere ulaşabiliriz. Bu çok önemli. Hani diyorlar ya 13. yüzyıl, 15. yüzyıl, ama tabii bunların belli bir döneme kadar indirdiğimizde diyoruz ya bu 19. yüzyıl, yani o kadar inemeyiz.
Evet.
Evet, İsa Sofu örneği gibi.
Hı hı.
Yani bu anlamda bize tarihlendirmeyi de söyler. Hikayesini anlatır. Bu önemli kesinlikle bu kapsamda. Diğer sorunuz hocam.
Osmanlı'nın resimle macerası.
Evet. Osmanlı'nın resimle macerası Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'un fethiyle birlikte aslında saray nakkaşhanelerinin oluşturulduğunu biliyoruz. Nakkaş Sinan Beyler, Bursalı Şiblizade Ahmet Çelebi Efendi, ama onun öncesinde hocam 2. Murat döneminde de eserler var. Bu bağlamda da Amasya ve Edirne çok önemli. Yani Edirne Nakkaşhanesi ve Amasya'da üretilen eserler çok önemli. Sistematik bir şekilde Osmanlı Sarayı'nda resmin başladığı süreç ise Fatih Sultan Mehmet devrine biraz da böyle Venedik'ten çağrılan ressamların saray nüfusuna etki etmesi ve oradaki sanatçılarla haşır neşir olması hocam fırçayı tamamen değiştiriyor. Nakkaş Sinan Bey'in 4'te 3 profilden bir Fatih portresi var. Bellini ile yan yana koyun, yani etkilenmiş, kesinlikle etkilenmiş. Sonra Bursalı Şiblizade, Doğu Batı arasında bir etkileşim var. Bağdaş kurup oturan bir Fatih görüyoruz. Hem Bellini'den bir alıntı var hem de
Aslında Bellini ile ilgili görsellerimiz de varsa ya da yönetmenimiz bize yardımcı olursa Fatih'in meşhur Bellini tablosunu bir kez daha izleyicilerimize hatırlatabiliriz bu arada siz konuşurken.
evet olabilir hocam.
Hı hı.
Yani bugün sizinle de konuşmuştuk. Az önce de Hüseyin Baykara'nın mesela Timur devrinde bağdaş kurup oturduğu bir resim var. Bunu Bursalı Şiblizade Bellini ve Timuri devri sanatla birleştirmiş, ortaya bağdaş kuran bir Fatih çıkmış. Yani kültürler arası sanat etkileşimdir. Bir coğrafyadan
Kesinlikle.
Yani bilgi transferi söz
çıkmaz. Evet,
Ya düşünsenize
konusu değil mi?
kesinlikle hocam.
İpek Yolu'nun geçtiği bir yerde, yani ticaret, ekonomi, sosyal yaşamla o kadar alakalı ki işte Fatih Sultan Mehmet'in İtalyanlarla olan ticari, stratejik ilişkileri sanatı da bir şekilde getiriyor. Ya da Semerkant'tan gelen İpek Yolu'nun materyaller de seyahat ediyor.
Kesinlikle.
Yani aslında çok güçlü bir seyahat var. Sanatın seyahati var, malzemenin sanatı var, İş gücünün sanatı var, transferi var.
Tabii.
Bu anlamda şanslı bir coğrafya. Yani İpek Yolu'nu da düşündüğünüzde denizlerle çevrili bir coğrafyadayız. Kaç denizin buluştuğu bir yer. Hele İstanbul'u düşündüğümüzde Anadolu zaten öyle. Bu ekonomik, stratejik ilişkiler, İpek yolları sanatı da mutlaka beraberinde getiriyor.
Kesinlikle.
Şimdi